Merhabalar, size e, şimdi Yengeç Burcu çocukların özelliklerinden bahsedeceğim. yirmi Haziran ile yirmi bir Temmuz arasında doğan çocuklar Yengeç Burcu'na sahip oluyorlar ve Yengeç Burcu olan çocukların amacı hayattaki derin hissiyat, o derin hissiyatı sağlamak, derin hissetmek. Onun dışında koruyup kollama, besleme, bakma, güçlü bir şekilde bunun hissiyatı ve bunun sağlanması hayatında bunlar amacı oluyorlar Yengeç Burcu çocuklarının ve Yengeç Burcu çocukları hassastırlar, gayet utangaç bir yapıya sahiptirler. E, yaratıcıdırlar fazlasıyla, sezgileri çok kuvvetlidir, samimilerdir, sevecenlerdir, sıcakkanlılardır, cana yakınlardır, sevgi doludurlar. E, çünkü su grubundan bir burç bu. Su grubu burçlarında genelde böyle bir sevecenlik, cana yakınlık e, özelliği bulunur. E, ve sevgi çok önemlidir su grubu burçlarında, biliyorsunuz. Naziktir, e, güvenlik bilincine sahiptir. Onun dışında inatçı olabilir, korkulu olabilir, huysuzluğu ve değişen duygu, duygu durumları söz konusu olacaktır. E, huzursuzluğu olabilecektir. E, Yengeç burcu çocuğun en önemli hissetmesi gereken şey kendini gü- güvende hissetmesi. Özellikle anneden e, çok fazla sevgiye ve güvenceye ihtiyacı vardır. Duygularını nasıl idare edeceğini öğrenmek her zaman hayatı boyunca hep görevi olacaktır e, bebekliğinden itibaren ve bunun da ilk öğreticisi tabii ki anne. E, o yüzden aile arası çatışmalardan mümkün olduğunca onun yanında e, uzak olmak, ona özen göstermek, duygusal taşkınlıklardan, e, fevri yaklaşımlardan oldukça ürkeceği için yengeç çocuğu onun yanında çok fazla anne ile babanın dikkat etmesi ve buna göre e, eylemlerde bulunması önemli olacaktır. Çünkü e, bu durumlar yanında yaşandığı ve bunları tanık olduğu takdirde hem güven duygusu zedelenecek hem de sebebi kendisi olduğunu düşünebilecektir. O yüzden içine kapanır ve duygularını ifade etmekten e, kaçınabilir, seçmeyebilir ifade etmeyi. Böyle bir bireye dönüşebilir e, ilerleyen zamanlarda da. O yüzden onu çok sevdiğinizden, her zaman e, yanında e, olacağınızdan emin olması çok önemli. E, ve tabii ki bunun yanında sızlanmalarına da çok teslim olmamanız gerekiyor. Çünkü onun timsah gözyaşları vardır. E, ve gözyaşları istediğini yaptırabilir. E, yeni gördüğü insanlara da zor alışır bunun dışında. E, onu biraz zaman tanımak gerekir ya da zorlamamak gerekir. Sarılmak, sarmalanmak çok hoşuna gider. Benim de Yengeç burcu bir kızım olduğu için çok iyi biliyorum bu özellikleri nasıl tezahür ettiğini hayatında da. Sarılmak, sarmalanmak, yani bir şey, bir olumsuzluk yaşadığında, bir şey üzüldüğünde veya stres durumunda ya da gerginlikte E, sarılmak çok iyi geliyor mesela benim kızıma. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Sarılmak, sarmalanmak, daha böyle naif yaklaşmak, daha özenli yaklaşmak Yengeç burcu çocuklarının e, çok hoşuna gider ve kendilerini daha çok güvende hissederler. Yengeç burcunun geze-, yönetici gezegeni Ay olduğu için Ay hareketleri ruh halini çok etkileyecektir normal hayatında. Anlamadığınız bir şekilde e, huzursuzlanıyor veya huysuzlanıyorsa e, gökyüzünde bir dolunay e, zamanı yaşanıyor olabilir. Suyu çok sever. E, suyu çok seven yengeç bebeklerini her gün banyo ile rahatlatabilirsiniz ya da gergin durumlarda ya da hani e, o stresini, günlük stresini atması için direkt hani banyo yapması, suyla oynaması e, onu rahatlatan ve nötrleyen bir etkileşim olacaktır. İştah yerindedir. E, fakat yeni tatlara karşı tepkisel yaklaşabilir. Ee, onu da hep böyle bir e, yavaş ve hani o kendisinin alışacağı şekilde önüne sunarak yani hani şey yapabilirsiniz. Rutini, düzeni çok sever Yengeç burcu çocukları. Yani ne zaman ne yapacağını bilmesi onun için önemli. O da güven duygusundan kaynaklanıyor. O yüzden ona doğduğu andan itibaren rutinler oluşturursanız hem kendini güvende hisseder hem de yapılacak şeyler sizin adınıza da kolaylaşır. Yani anne baba adına da daha hani rahat ilerleme, daha kolay ilerleme sağlanır. Tuvalet eğitiminde biraz daha hassas yaklaşmak gerekir ve zaman tanımak gerekir. O yüzden özellikle tek bir kişi, anne özel hani şeyin zamanlarını paylaşan kişi olarak annenin tarafından yapılması ve sabırlı yaklaşılması çok önemli. Eleştiriye kapalı olabilir ve gülünç duruma düşmekten hiç hoşlanmaz Yengeç burcu çocukları. Düştüklerinde bile kendilerini çok mahcup olmuş hissedebilirler. Böyle durumlarda veya yapamadığı şeyler konusunda oldukça duyarlı ve hassas yaklaşmalısınız. Çok böyle onu rencide edecek şekilde yaklaşırsanız çok kendisini kötü hissedebilir. E, müziği çok sever, dans etmeyi çok sever. E, evcilik, ev işi, e, böyle barışçıl oyunlar, suyla ilgili oyunlar, e, sulu boya resim, evcil hayvan bakımları onu çok yine hani hem oyalayacak hem oyun olarak gelecek hem de o güven ve hani o bakım e, özelliğini destekleyecek bir şey olacaktır. E, kitapları çok sever, masallar, yaratıcılığı çok kuvvetli olduğu için hayal dünyasının açılması, o yaratıcılığının daha da desteklenmesi için kitaplar, masallarla desteklenmesi bence önemli. Oyun evleri hoşuna gider, küçük çadırlar hoşuna gider, böyle şeyler kurmak, yapmak çok onu oyalayacaktır ve aynı zamanda kendini iyi hissedecektir. Sepetlerden, kutulardan hoşlanır, onların içine küçük oyuncaklarını yerleştirsin, ona onu işte bir yer yapsın onlardan, onları düzenlemek, yapmak çok onu yine mutlu edecektir ve yeteneklidir, yaratıcıdır. Dediğim gibi bunlar, bu tür oyunlar onun bu özelliklerini daha çok ortaya çıkaracak veya geliştirecektir diye düşünüyorum. Yalnız maymun iştahlı olabilir.
E, hevesini aldığı zaman hemen başka bir şeye geçmek isteyebilir. Ama ne hissettiğinizi, yani sizin ne hissettiğinizi çok iyi anlar. Bu nedenle ona karşı her zaman dürüst yaklaşmalısınız ve ilgili olmalısınız. Başınızdan savmamalısınız. Kesinlikle onda ne istiyorsa onun hani ilgili yaklaşıp ondan sonra siz kendi yapacaklarınıza yönelirseniz daha kolay yine ilerler birlikte geçireceğiniz zamanlar. Yengeç aileyi yönettiği için temelde aileden kökleşme ve aidiyet duygusu ile tamamlanmalı. Yani o çok önemli bir şey. Tamamlanmayan, bu yönden tamamlanmayan e, bir yengeç her zaman e, ihmal edilmiş hisseder kendini, yani büyüdüğünde de e, ve reddedilme duygusu e, veya korkusu içinde olabilir ilerleyen yaşlarında. O yüzden yalnız kalmaktan, işte aç bırakılmaktan e, veyahut fazla zorlanmaktan hiç hoşlanmaz. Bu tür şeylere, e, dinamiklere dikkat etmek gerekiyor ev içinde de. E, yengecin nasıl böyle bir sert kabuğu varsa e, yengeç burcu çocuklarının veya yengeç burcu insanların da genel itibariyle bir sert kabuğu vardır ama içi çok yumuşaktır. İncindiyse, kırıldıysa kendi dünyasına çekilip hemen gizlenebilir. O sert kabukla bir büyük bir savunma mekanizması kurabilir. Kabuğuna çekildiği zaman işte ona ulaşmak zor olabilir ve kibar bir şekilde ona yaklaşmak gerekiyor. Çok zorlamadan iletişimi hep açık tutmak önemli. Fakat o bu sızlanma, dediğim gibi o gözyaşları ve duygusal manipülasyonu önlemeye çalışmanız da önemli. Çok hassas bir denge var orada. Ee, savunmacıdır, inatçıdır. Bunu hafifletmek için mesela hayatta her şey ona karşı değildir ya da her şey ona e, karşı yapılan bir eylem değildir. Her, her mesele onun meselesi değildir gibi şeyleri ona hatırlatmanız gerekiyor. Gerek oyunlar içerisinde, gerek işte normal yaşadığınız hayatta yaptığınız eylemler sırasında bunları hatırlatmanız ona önemli. Okul hayatında da e, yavaş bir şekilde alışabilir. Çok hemen uyum sağlamayabilir. Bunda ama mes- bir sorun yok. Bir mesele değil bu. Ee, onun için hani iyi yaptığı şeylerde hemen bir destek, motivasyon ya da yapamadığında bile hani başarını takdir ediyorum gibi hani bir böyle destek, motivasyon onun için çok önemli. Ve onun e, rahatsız eden şeyleri ifade etmesini sağlamalısınız. Yani neyden rahatsız oluyor, neye huzursuz etti, onları e, konuşabilmesi çok önemli. Küçüklükten itibaren bunu yaparsanız ilerleyen yaşlarında da bu konuda daha rahat, ergenlik çağlarında, işte e, daha lise ve hani üstü zamanlarda daha rahat diyalog kurabilirsiniz ve kendi hayatında da bireysel olarak daha rahat ilerleyebilir. Belirli bir okul düzeninin sağlanması, sorumlulukların belli edilmesi, güven aşılamanız ile hem başarısını hem de yaratıcılığını ortaya çıkarabilirsiniz. E, yaratıcılık içeren okul aktivitelerine katılması ayrıca gelişimini ve potansiyelini destekleyecek ve geliştirecektir. Paylaşmayı sever fakat oyuncakları, eşyaları, arkadaşları bırakmakta zorlanabilir, korkabilir, ee, hani gidiyor elimden gibi.
O yüzden hani o güven duygusunu da ona aşılamanız, kendine güvenmeyi, her zaman istediği şeyi hani, e, çok şey olmadığı takdirde onun sahip olabileceği ve zaten onun olduğu gibi konularda onu telkin edici ve bu yönde öğretici şeyler söylerseniz ona destek olacaktır. E, çok tatlıdırlar yengeç burcu çocukları. Sizi hani çok sevgiyle sarıp sarmalamak isterler. O yüzden hani onlara karşı hassas olmanız ve duyarlı yaklaşmanız çok önemli. Ee, sevgiler diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.